İsmail, ne olacak maç?
iki sıfır alacağız. Centilmenliğin içinde her şeyi yapacağız yani. Centilmenin dışına kesinlikle çıkmayacağız. Kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Çok zor bir maç. Taraftarlarımıza bir galibiyet hediye etmek istiyoruz.
Ne olacak maç?
Yeneceğiz.
Orhan?
Yeneceğiz abi. Kazanacağız.
Yesic, ne olacak maç?
Ya bizim, bizim üç puan bizim. I think it's a big uh, match.
Oğuz, zor maç. Ne diyeceksin sonuç için?
Şimdi bizim rakibimiz Trabzon Beşiktaş olduğuna göre buradan mutlaka iyi bir sonuç almamız gerekiyor.
Son haftada çok iyi hazırlandık takım olarak. İnşallah bu maçı galip bitirip şampiyonluk yolunda devam edeceğiz.
Rıdvan, ne olacak maç?
Kazanmaya geldik, inşallah kazanacağız.
Şenol?
İyi olacak.
Hakan, ne olacak maç?
Kazanacağız.
İsmail, ne olacak maç?
İnşallah yeneceğiz.
Erdi, maç ne olacak?
Galibiyete geldik.
Yapılan tahliller neticesinde kanda mikrop bulunduğu için önlem aldık, oynatılmıyorum. Dinlendirilerek yapacağım perizlerle on gün sonra sahalara döneceğim yani.
Evet.
Türk futbolunun vazgeçilmez iki ismi şampiyonluklarıyla, başarılı mazileriyle, Avrupa kupalarındaki başarılarıyla, yıldız futbolcularıyla vazgeçilmez iki ismi Trabzonspor ve Fenerbahçe ligin onuncu haftasında Trabzon Avni Aker Stadında karşı karşıya geliyorlar. Geride kalan dokuz haftada Trabzonspor yirmi bir puanla lider, Fenerbahçe ise aldığı on dokuz puanla üçüncü sırada yer alıyor. Avni Aker Stadında yirmi dört bine yakın seyirci karşılaşmayı izliyor. Orhan. Vişnevski topu karşılıyor Oğuz. Erdi. İsmail. İsmail topun taca çıkmasına engel olduktan sonra kontrol ediyor. Küçük Hamdi ve top Küçük Hamdi tarafından oynandıktan sonra taca çıkıyor. Turan. Hakan vuruyor ve top son anda çarparak kornere gidiyor. Trabzonspor defansında Yesic topu sol kanatta arkadaşı İskender'e kazandırıyor. Kemal. Hami ceza alanına sokuluyor Hami. Küçük Hamdi. İsmail. Hatalı bir geri pası. Topu takip eden futbolcu Orhan vuruyor ve Trabzonspor Fenerbahçe karşısında bir sıfır öne geçiyor.
Trabzonspor'un golü Orhan'dan ve Trabzonspor'un Eskişehirspor'dan bu sezon transfer ettiği Orhan ligdeki altıncı golünü Fenerbahçe'ye atıyor. Trabzonspor bir, Fenerbahçe sıfır.
Golden hemen sonra Hakan'ın yerine Fenerbahçe takımında Şenol üç oyuna giriyor.
Büyük Şenol, Erdi, Rıdvan, faul. Yesic Rıdvan'ı faulle karşılıyor ve karşılaşmanın ilk sarı kartı Yesic'e.
Ve bu pozisyondan sonra Rıdvan sakatlık geçiriyor. Rıdvan'ın tedavisi bir süre oyun alanının içinde yapılıyor. Rıdvan daha sonra sedye ile oyun alanının dışına alınıyor. Tedavisi oyun alanının dışında da süren Rıdvan'ın sakatlığı geçmeyince otuzuncu dakikadan itibaren Rıdvan'ın yerine oyuna Aykut giriyor.
Hami. Kaleci Neşet elinden kaçırdı. Suat ve top ikinci defa filelere gidiyor. Golü atan futbolcu yine Orhan ve karşılaşmanın ilk yarısının son saniyeleri. Köşe vuruşundan gelen top, kaleci Neşet topu elinden kaçırıyor. Fenerbahçe defansı uzaklaştıramıyor. Suat'ın kale sahası içerisine çevirdiği topu Orhan tamamlıyor ve Trabzonspor Fenerbahçe karşısında ilk yarıda attığı iki golle iki sıfır üstünlük sağlamış durumda. Büyük Şenol vuruyor, üstten out. Turan. Büyük Şenol. Erdi. Erdi vuruyor, kaleci Faf karşıladı topu. Kornere çıkmadan Şenol üç atağa devam ettirmek istiyor. Düştü, kontrol etti topu ama bu arada Suat'ın yaptığı hareket faul. altmışıncı dakika. Trabzonspor'un ilk kırk beş dakikada Orhan'ın ayağından kazandığı gollerle iki sıfırlık üstünlüğü var. Erdi. Nejat. Nejat ortalıyor. Büyük Şenol'un kafa vuruşu üstten out. Büyük Hamdi. Sürekli ayağa pasla Trabzonspor atağa çıkıyor. Orhan boş durumda, atarsa tehlikeli olabilir. Orhan Neşet'ten sıyrılamıyor. Neşet son anda üçüncü gol şansını vermedi Orhan'a. Büyük Hamdi ve Lemi. Suat atak yapıyor. Offside pozisyonu yok Suat. Kaleci Neşet'ten sıyrılıyor ve karşılaşmanın altmış üçüncü dakikasında Trabzonspor'un üçüncü golü Suat'tan geliyor.
Olgun atak ve olgun atağın sonunda bitirici vuruş. Suat'tan altmış üçüncü dakikada Suat'ın golüyle fark üçe çıkıyor Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasında. İlk kırk beş dakikada Orhan'ın iki golü vardı. Üçüncü gol Suat'tan geldi Trabzonspor'un. Geçici transfer döneminde Zeytinburnu Spor'dan transfer ettiği Suat Trabzonspor'un üçüncü golünü attı. Aykut. Turan Faf'la karşı karşıya. Erdi vuruyor. sekseninci dakikada durum üç bir oluyor. Evet, Trabzonsporlu futbolcular bir an için yan hakeme gittiler. Ancak Sadık Deda gol kararını verdi. Büyük Şenol. Şenol üç müsait. Aykut kaleciyle karşı karşıya. Faf'tan dönüyor. Lemi topu uzaklaştırıyor. Aykut vuruyor ve top ikinci defa Trabzonspor filelerinde. seksen beşinci dakikada durum üç iki oluyor. Fenerbahçe'nin üç farktan sonra üst üste attığı iki gol var ve durum üç iki. Trabzonspor üç, Fenerbahçe iki, karşılaşmanın son beş dakikası. Kemal Aykut'un atağına izin vermiyor ve topun taca çıkmasına engel olduktan sonra rakip yarı alana gönderiyor ve Sadık Deda oyunu bitiren düdüğünü çalıyor. Sayın seyirciler, Trabzonspor Fenerbahçe lig mücadelesinde Trabzonspor üç, Fenerbahçe iki.
Ich meine, das sind zwei Hälften gespielt bei unserer Mannschaft und auch bei, bei Fenerbahçe.
İki ayrı devre oynadık. İki ayrı, arada fark vardı iki ayrı devre arasında.
Different Hälfte. Wir haben sehr gut gespielt in der ersten Spielzeit, sehr, sehr gut.
İlk devre çok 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 iyi bir futbol oynadık.
In zweiter Halbzeit habe ich, äh, habe ich schön gesagt, dass auch Fenerbahçe probiert hat zurückzukommen, hast den Mut nicht verloren.
İkinci devre Fenerbahçe cesaretini kaybetmek, o da üzerimize geldi.
Und wir, äh, an, an Kontrattack haben wir äh, drei zu null gemacht und dann muss,
Beraberliği yakalamak veya galip duruma geçmeye çalıştı. Kontratakla, kontratakla üçüncü golümüzü de attık.
und dann muss normal das Spiel äh, fertig sein für uns.
Normal olarak üç sıfır maçı bitirmemiz lazımdı.
Dann haben wir am Ende noch ein bisschen Konzentration verloren.
Para maçın sonuna doğru konsantrasyonumuzu kaybettik.
So, äh, die Spannung ist hingeblieben. Ich meine auch, wenn man ein Spiel macht, ein Topspiel.
Büyük bir maç havasındaydı.
En wenn äh, man fünf Tore sieht, das Publikum fünf Tore sieht, das war Spannung und Spektakel.
Seyirci içinde beş gol görmesi bütün maçın içinde, o bütün unsurlar içinde, futbolun bütün unsurları içinde de seyirci açısından da futbol açısından da güzel bir maç oldu.
Ja, das, Die Trabzon ist eine gute Mannschaft, aber wir haben fast selbst uns verloren lassen.
Ki Trabzonspor kuvvetli bir takım, kuvvetli bir takıma karşı mücadele ettik. Ancak e, düşündüğümüz zaman yediğimiz üç golde de e, bizlerin büyük hatası vardı.
Die drei Tore, was hat Trabzon gemacht, das war unsere Fehler, nicht gute Spiele von der äh, Trabzon.
E, dolayısıyla tabii üç sıfırlık bir mağlubiyete düştük. Ancak bu arada ilk devrede Hakan ve Rıdvan'ın sakatlanması da çok e, önemli rol oynadı takımımızın oyun disiplininde.
Wenn die wir in der zweiten Halbzeit, in den ersten fünfzehn Minuten eine Tor machen, ich glaube, wir können auch diese Match gewinnen.
Tabii bu arada onu bozmuş olduk. Artı e, gollerin üçünde de e, kendimizde hata görüyorum.
Schade, dass die zwei unsere guten Spieler, Hakan und äh, haben nicht gespielt, zweite Halbzeit.
Aslında e, burada galibiyet, buraya galibiyet için geldik ve e, galip e, rahat da galip gelebilirdik.
Ich habe gesehen, dass unsere Chance war zu gering.